Hepinize merhaba, bugün sizlerle motosiklet oyunu oynuyoruz. Ve yanında hiç kimse yok. Arkadaşlar bunun dönmesini ayarladık. Ve ben dönmeli daha iyi oynayabiliyorum arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar keşke Minecraft'ta yeni bir hesabım olsaydı. İyi olurdu yani, çok kasıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın hop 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 hop. Yanladı. Ben de şöyle yanlayayım. Hop. Şunu da şöyle yanlamam lazım. Bunu da şöyle. Hadi bakalım. Nitro'yu acil durum olduğunu kullanmam lazım arkadaşlar. İşte o beni bitiyor. Acil durumlarda kullanmak için bir nitro koymuşlar arkadaşlar. İyi fikir yapmışsınız. Kaldırdım da arabayı. Motosikleti kaldır. Hoba. Hop tak. Hop tak. Abi sen o tarafa niye yürüyorsun? Salak mısın? Arkadaşlar gördünüz mü? Lan ben hiç çarpmadım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ikinci bir. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. 38 bin like. 38 bin. Arkadaşlar çok özür dilerim. 42. Aman. Arkadaşlar bunu 50 like yapar mısınız ya? Aboneyi de 60 istiyorum. Arkadaşlar lütfen lütfen arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir yorum atıp abone olup bildirim açmayı unutmayın. Her video attığımı görebilirsiniz arkadaşlar. İn ye cennet. Evet.
Hemen şuna girelim, bir motosiklet alalım arkadaşlar. Daha hızlı bir motosiklet alalım. Daha hızlı. Arkadaşlar bu arada ben niye yüzünü göstermiyorum? Yani niye göstermiyorum biliyor musunuz? Bu ne abi ya? Benim koç. Benim bundan daha fazla. Yok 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 yok. Yok. Ben YouTuber olacağım. Paramı kazanacağım. Onu böyle. Tamam geri git. Şunu alabiliyoruz ya. Bunu bile alamıyoruz oğlum. Uhu, bunu oynayacağım. Hemen gaza bas. İlk kaldıraraktan başlıyorum. Wow. Yanla yanlamasın. Hadi be, yanladık ama olmadı. O yüzden geçtim ama. Geçmişim iyi. Evet like, ben bunu tekrar deneyeceğim arkadaşlar çünkü geçemedim abi. Ben de geçmişim diyorum bu arada ha. Orada öldüm. Ben bunda ölmek istemiyorum. Keşke şunu arkadaşlar abi ya. Exit, exit. Exit. Benim zamanım iyiydi ya. Burada bütün bölümleri bitireceğim.
Bu arada bu araba mı motosiklet mi? Motosiklet. Bu arada bu saniyede ha. Bak ne kupa diyor. Hayır. Arkadaşlar bu bölümde bütün bölümleri bitireceğim. İkinci bölümde bütün bölümleri bitireceğim arkadaşlar. Şu anda benim ortamda bir tane araba gözüktü. Hatta bir tane değil. Bayağı bir araba gözüktü arkadaşlar. Bir otobüs ve iki tane araba. Bazen arkadaşlar kaldırın bakın. Bazen motosikleti kaldırın ki bak arabaları görebilin yani. O yüzden bak gördünüz mü? Yani bazen motosikleti kaldırmanız yani mecburi arkadaşlar. Çünkü arabalar görmeniz için mecburi. Mesela benim gittiğim bölgede bir araba var. Yani mesela benim gittiğim bölgede bir tane araba rotamda bir tane araba var arkadaşlar. O yüzden o arabayı geçmem için bak buna bak bakıyor, tamam mı? Ve ben solladım. Bak. Şunu da bas. Bakın bazen şuna basın. 35 3. Kaldım da arkadaşlar. Ama yine kazandık bak. İyi. Yine kazandık bak. Kaç lira aldık? 113. Onu da bilmiyorum ya. 1318. 1318 lira almış arkadaşlar. Ben Red Guy diyorum. Ben onu bitireceğim. Bitireceğim.
Yani bak. Buna basıyorum. Buna da basıyorum. Yani bakın. Uhu. Hadi git ya. Arkadaşlar bu arada Roblox'u da önerirseniz tabii ki oynarım ama ben de Minecraft önermeyin arkadaşlar yani. Kasıyor. Bundan sonra Roblox oynayacağım arkadaşlar. Bu oyunun ikincisi falan filan ama Minecraft'ı bırak. Abi ben kafayı yiyeceğim. Şuna bak ya, o kadar param oldu ama. Haydi bakalım ya Rabbi kaç dakika olmuş. Oo, çok olmuş, 10 dakika olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi burada video bence bitireyim çünkü video editlemesi çok zor olur. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar dediğim gibi bakın. Hadi bakalım. Aboneyi bir 50 atın ya. 60 60 abartma, 50 atın. Bir de arkadaşlar. Zaten 40 abone. Yani 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Arkadaşlar 9 like atın ya. Vallahi bakın 9. 9 diyorum. Yok 41 saymıyorum. 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 atın. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Hadi bakalım. Görüşmek üzere ve bay bay.